Merhabalar. Bugün sizlerle Ferroli kombimizin BlueHelix tek modelinin kullanımını paylaşacağız. Kullanımına geçmeden önce ilk önce alt ekipmanları, bağlantı ekipmanlarını sizle değerlendirelim. Ee, kombimizin en sağ tarafındaki bulunan e, tesisatımıza giden vanalarımız e, dik pozisyonda ise arkasındaki boruya paralel ise açık anlamında, yatay pozisyonda olacak olur ise de kapalı anlamındadır. Kombimizin e, randımanlı bir şekilde çalışabilmesi için bu vanaların her daim açık alması gerekmektedir. Tek e, kullanmanız gereken en soldan ikinci olan vanamız yatay pozisyonda, şu anda kapalı konumunda. Çünkü dairede gün ısısı kullanılıyor. Eğer gün ısı değil kombine sıcak su almak istediğimizde ilk önce gün ısının vanasını kapatıp sonradan gelip bu kombinin vanasını diğerleriyle aynı pozisyona çekeceğiz. İşimiz bittikten sonra tekrar gün ısıya dönmek için ilk önce bunu kapalı konumuna getiriyoruz. Sonrasında gün ısını açıp gün ısıyı kullanabilirsiniz. Gaz vanamız bu şekilde açıktır. Ee, arkasındaki vanaya paralel ise açık anlamında, yatay pozisyonda olacak olur ise de kapalı anlamındadır. Gaz vanamızda kombiyi kullansanız da kullanmasanız da her daim bu şekilde açık pozisyonda bırakıyoruz. <clears throat> Basınç saatimize gelecek olursak bu kombinin içindeki bulunan suyun basıncını gösteriyor. Ee, buradaki basıncımız, ibremiz bir buçuk bar seviyelerinde durması gerekiyor. Eğer birin altına düşecek olursa cihazımız kendini korumaya alacak. Bunu da kombinin altından e, buradaki görmüş olduğumuz siyah başlıklı musluğumuzu sola doğru çevirerek dört beş tur çevirdikten sonra sistem vanayı açıyor. E, su sesini de zaten duyuyorsunuzdur. Bir buçuk hizasına geldikten sonra tekrardan sağa doğru çevirip kombimizi e, doldurma musluğunu kapalı konumuna alıyoruz. Bir buçuğu geçirmeyelim. Eğer iki barı geçirdikten sonra üç bara yaklaşacak olduktan sonra emniyet ventili devreye girer ve kombi su boşaltmaya <clears throat> başlar. Sigortamız aşağı konumdayken kapalı, yukarı konumdayken açıktır. Yukarı kaldırıyoruz. Ekranımız kendini algılıyor ve karşımıza F H diye bir ibare çıkartıyor. Bu F H kombinin ve tesisatın içerisindeki bulunan hava sistemini atmaya e, özenli bir programdır. Bir arıza kodu değildir. Genelde müşterilerimizde buna karşı bir e, sorun yaşıyoruz. Kombiyi açtık, F H'da kalıyor ve kombimiz çalışmıyor diye. Bunu gördüğünüzde korkmanıza gerek yok, endişelenmenize gerek yok. Cihaz içerisinde dediğimiz gibi bir hava sistemini boşaltma için bir programlanmış. Takriben bir beş dakika sonra bir e, hava alma atmaya uğraşıyor. beş dakikadan sonra kaldığı yerden cihaz e, devam ediyor.
Evet, beş dakika zamanımız dolduktan sonra ekranımız bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ekranımızda neler var? Bir derece sembolümüzü görüyoruz. otuz dört derece. Alt e, sembolde petek simgesi, yani ısıtma sisteminin olduğunu gösteriyor. E, ekranda eko var ve bir musluk amblemi var. Kullanımımız oldukça çok basit. Petek sembolünün altındaki artı eksi tuşlarımız e, ısıtma sistemimizin e, derecelerini değiştirebileceğimiz tuşlarımız. Yani evin içinde üşüdü isek, serin geldi ise artı tuşuna basarak derecemizi yükseltiyoruz. Kaç derece istiyoruz? İstediğimiz dereceyi gördükten sonra elimizi çekmemiz yeterli. O kendi hafızasını alıp kaldığı yerden devam edecektir. <clears throat> Cihazımız ateşlemeyi bakın yapmaya başladı. Bu ateş simgesinin olduğunu gösteriyor. Zaman zaman buradaki simge e, değişecek. Büyüyüp veya küçülme şansı olabilir. Zaman zaman da oradaki simge kaybolabilir. O esnada gene cihaz uykuya geçmiş anlamında olacak. Düşürmek için de eksi tuşuna basıyoruz. İstediğimiz derece sıcaklığımızı gördükten sonra elimizi çekiyoruz. Sistemimiz hafızaya alıyor. İstenilen sıcaklığa ulaştırdığında karşımıza D iki diye bir sembol çıktı. D iki cihazın, bu da bir arıza kodu değildir. İstenilen sıcaklığa ulaştırıp uykuya geçti anlamındadır. Bunda da genelde müşterilerimize D iki yazıyor diye bir problem yaşıyoruz. Kombimizde D bir, D iki, D üç sembollerini görmeniz bir arıza kodu değil, kombinin bekleme sürelerini göstermektedir. Çeşme ibaresinin üstündeki artı eksi tuşlarımız ise e, musluklarımızdan akacak sıcak suyumuzun derecesini ayarlayacağımız bir sistemdir. Bunu da yükseltmek için artı tuşuna basıyoruz. Düşürmek için ise de eksi tuşuna basıp istediğimiz dereceyi gördükten sonra elimizi çekmemiz yeterli. Musluğumuzu kullanırken sıcak suyumuzu tenimizi yakmadan ve sıcak, soğuk su karıştırmayacak bir sıcaklık ayarlamanız yeterli olur. Çeşmemizi kullandıktan sonra e, kapattığımızda <clears throat> çeşmemizi açtığımızda gene sistem çeşme ibaresinin altında musluk ibaresi görecek. Ateşleme başlayacak. E, musluk ibaresinin altında bir nokta var. O gördü ve ateşlememiz başladı. Kapattığımız andan itibaren dediğim gibi D bir yazısı karşımıza çıktı. Bu D bir, D iki, D üç yazıları kombimizde bir arıza değil, bir e, bekleme sürecidir. Bunun için endişelenmenize gerek yoktur.
Ee, evimizde gün ısımız yok. Yaz kış kombimizden sıcak su alıyor isek yaz dönemlerinde kombimizi ısıtma sistemini kapatmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken sağ alt tarafta gözüken reset düğmesinin üzerinde güneş ve kar simgeleri var. Ee, ısıtma sistemimizi kapatmamız için reset tuşuna bir saniye kadar basıp çekmemiz ve ekranda güneş simgesinin geldiğini görmemiz yeterli olacak. Güneş simgesini görmemiz yeterli. Şu anda kombimiz ısıtma sistemini kapattı. Sadece e, musluk suyuna göre çalışmaktadır. Musluğumuzun sıcak su bölümünü açarsak çalışır. Kapattığımızda tekrardan kombimiz uykuya geçecek. Isıtma sistemini tekrar aktifleştirmek için evimiz soğudu, serinledi. Aktifleştirmek için tekrardan reset yazan tuşumuza bir saniye kadar basılı tutup çekiyorum. Ekrandan güneş simgesi kaybolması yeterli. Kar simgesinin gelmesine gerek yok. Şu anda dikkat ederseniz de petek simgesinin üstünde böyle bir kıpraşma gibi yanıp yanıp sönmeler meydana geldi. Yani ısıtma sistemi de aktifleştiğini gösteriyor. Kışın evimizi terk edecek olacak olursak cihazı kapatmadan gitmemiz gerekiyor. Bunun içinse de aynı yaz modunda olduğu gibi kombimizi reset düğmesine basıp çekip bir saniye kadar güneş simgesini gördükten sonra gazımız ve elektriğimiz açık bir şekilde evimizi terk edelim. Ya da <clears throat> ısıtma sistemimizde çalışır vaziyette bırakıp güneş modunu kapattım. Derecemizi yirmi sekiz yirmi yedi derecelere düşürüp yirmi dört saat çalışacak şekilde bu şekilde terk edelim ki kombimizi dondurmayalım. Eğer kombimizi donduracak olacak olursanız dondan dolayı olan değişecek parçalar garanti dışında değişim sağlanır. Cihazımızda çeşme suyumuzun kullanım suyunda ekonomik ve konfor modellerimiz var. Ekranda Eco yazısını, Eco yazısını gördüğümüz müddetçe cihazımız ekonomik moddadır. Yani musluğumuzun sıcak su bölümünü açtığımız andan itibaren kombimiz sıcak suya yönelir, ateşlemeye başlar, ısıtıp ve size sıcak suyu o şekilde gönderir. Konfor modelini alacak olursak da cihazımız e, siz kombide sıcak suyu kullanmasanız da siz kombi sıcak suyu kullanacaksınız diye size sıcak suyu hazırda bekletir ve musluğu açtığımız andan itibaren size sıcak su göndermeye başlar. Adı üstünde konfor özelliğimizdir. Ee, bunu aktifleştirmek için Eco yazısını kaybetmek için bakın burada da bir Eco Comfort olarak ekranımızda var. Bir saniye kadar basılı tutup çektiğimde ekranda Eco yazısı, Eco yazısı kaybolduğunda cihazımız tamamıyla konfor sisteminde çalışmaya başlar ve musluğu açtığımız andan itibaren sıcak suyumuzu daha kısa sürede almamızı sağlayan bir özelliktir. Eğer ben bu konforda kullanmak istemiyorum, ekonomik boyutta kullanmak istiyorum dediğimiz takdirde de Eco Comfort tuşuna bir saniye kadar basılı tutup çekiyorum. Ekranda Eco yazısını gördüğümüz anda cihazımız tekrardan ekonomik boyutta çalışmaya devam edecektir.
Evet, cihazımız arızaya geçer ise ilk başta da anlattığım gibi F H, D bir, D iki, D üç yazıları bir arıza kodu değildir. Arıza kodu olacak olursa, cihazımız arızaya geçecek olursa ekranda görüldüğü gibi A sıfır bir ve ekranda ışık yanıp yanıp sönme devam ediyor. Sürekli A sıfır bir kodu vermez. Hangisi cihazlarımızda hangi bir arıza meydana geldiyse o arıza kodunu belirten kodlar verebilir. Böyle bir arızaya meydana geldiğinde e, endişelenmeden e, yapmamız gereken bir iki üç tane özellik var. İlk başta yapmanız gereken kombimizin basıncına bakmanız gerekiyor. Eğer birin altına düştüyse dediğimiz gibi arızaya geçer, cihaz kendini korumaya alır. E, bu esnada suyu takviye edip cihaza resetleme yaptıktan sonra cihazımız çalışmaya başlar. İkinci yapmamız gerekense de gaz vanamıza bakacağız. Gaz vanamız kapalı ise dediğim gibi cihaz bunun da arızaya geçer. Biz bilinçli olarak kapattığım için arızada şu anda. Açıp cihazı resetleme yapacağız ve cihazımız çalışmaya başlayacak. Eğer gaz vanamız da açık ise yapmanız gereken üçüncü özellik ise de e, ocağımıza bakmamızdır. Ocağımızda gaz var ise yok ise pardon cihazımız e, ocağımızda da gaz yok ise Enerya'yı firmasını yüz seksen yediyi arayarak Enerya firmasını arıyorsunuz. Bizim ocağımızda ve kombimizde gaz yok diye. Enerya'daki arkadaşlar gerekli işlemleri yapıyorlar. Eğer ocağınızda gaz var, bu dediğimiz özelliklerden hiçbirinde de sorun yok ise de e, servisimizi arayıp teknik destek alabilirsiniz. Resetleme yapmamız nasıldır? Reset tuşumuza, yaz modunda aldığımız reset tuşumuza bir saniye kadar basılı tutup çektiğimizde cihazımız resetleme yapacak. E, kaldığı yerden devam edecek. Eğer teknik bir sıkıntı varsa tekrar birkaç dakika içerisinde aynı arıza kodunu tekrar verir. Eğer e, resetleme yaptık, cihazımız şu anda çalışmaya başlayacak. Çalışmayacak olursa da dediğimiz gibi teknik destek olarak servis departmanına dört yüz kırk dört kırk sıfır biri arayarak müşteri hizmetlerinden arıza talebi oluşturabilirsiniz. Cihazımızın güvenini sağlamak için e, kombi voltaj regülatörleri temin edebilirsiniz. Ve yakıta tasarruf sağlamak istiyorsanız da oda termostatı kullanarak e, yüzde on ila yüzde on beş arasında yakıt tasarrufu sağlar. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.